Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi olacağız. Maliye ve Hazine Bakanımızı tanıyor musunuz?
Şu an tanımıyorum.
Mehmet Şimşek, Erdoğan daha önce Erdoğan daha önce birçok şey söylemişti.
He, pardon ya, Mehmet Şimşek he. Meslek edinmiş o artık. Yapacak bir şey yok.
Öyle mi?
Tabi.
28 Mayıs'ta Türkiye yüzyılı başladı. Hayatınızda ne değişti efendim?
Bu hayat bizi batırdı, ne zenginleştirmesi?
Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA diyorlar.
Zenginlik yok. Köprüden bana ne ya?
Sana gelen su oradan geliyor.
Bana bir katkı. He?
Sana gelen su oradan geliyor, un oradan geliyor.
Ya su oradan mı geliyor? Buğday Rusya'dan geliyor, mercimek Çin'den geliyor, nohut Çin'den geliyor, Brezilya'dan geliyor, Kanada'dan geliyor.
Kanada'dan geliyor.
Yani geliyor ki geliyor, pirinç farklı yerlerden geliyor. Bizde bir şey yok yani, tarımın yok, bitmiş. Ne var?
Uçuyoruz diyorlar AK Partiler.
Ya ne?
Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, tank, tok, tüfek.
Uçmuşuz daha ne ya? Tam uçmuşuz, 4 lira dolar, 4 liraydı dolar, şimdi 23 lira, 24 lira uçtuk işte, ne güzel.
Dolardan mı uçtuk?
Tabi dolarla uçtuk.
Abi peki AK Parti yapamıyorsa 21 yıl sonra tekrar kazanır.
Onu millete sormak lazım.
Siz de milletin bir ferdisini soruyoruz.
Ben kendimi dahil etmiyorum o topluma.
Öyle mi?
Ben o toplumun dışındayım.
Hiç güzel bir şey yapamadım AKP.
Güzel şeyler vardır.
Ne mesela güzel?
Yapmadı değil. Ya var.
Güzel olur, kötü olur.
Şimdi hizmet, güzel olan şeyler, hizmet her zaman güzeldir. Tamam, köprü yaparsın, yol yaparsın, hastane, üniversite yaparsın.
Hastane, üniversite yapar.
Üniversitelerin çoğu boş yapılmıştır. Yani o kadar üniversite, o kadar üniversiteye gerek yok zaten.
Sadece bina var. Doğru.
Yani 85-90 tane üniversiteye gerek var mı?
Yok. Adam diyor ki ben mühendisim, iş yapmıyor.
Ne gerek?
Hamal yok.
Hiç alakası yok. Onu getireceksin öyle. Ben hastane yaptım oldu bittiye getirmeyecek. O hastanenin içini doldurman lazım.
Doktor olacak. Peki efendim
Doktor olacak, teknisyen olacak, her şey olacak.
belediye seçiminde oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Belli değil daha.
Kararsız.
Kararsızım.
Türkiye iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Son.
Türkiye iyiye mi gidiyor?
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz ya da?
Şu an bataktayız.
Öyle mi? Umudumuz var mı?
Yok.
Umut yok.
Yok. İleriye dönük umut yok. Şu mevcut hükümetle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.